Lord of the Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. LEGO Lord of the Rings oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, arkamızda Minas Tirith'i bırakarak e, yolumuza devam ediyoruz şimdi. Hadi bakalım takip edelim. Nereye gideceğiz? Şuradan. Hop. Şöyle yıkalım ortalığı. Ee, burada ne var? Ee, savaşacak mıyım? Savaşamıyorum. Ne bu? Saruman'ın akeli var orada.
Ding dong, ding dong, craft me boots that make walking a song. Tock, tick, tock, tick, Mithril music boots would do the trick. In return, I'll help you build really quick.
Oo, peki. Bize bir görev verdi ve e, görevde ayakkabı botlarını istiyormuş. Tamam veririz. Hop hop bir dakika. Legolas. Ha tamam. E, Gandalf. Gandalf bin ata. Ve gidelim abi. Ee, nereye gidecektik? Şurada bir yere gidecektim. Hop hop ne oldu? Sarum bilmem ne bilmem. Sam mi olmam lazım? Um, peki. Hadi biz devam edelim o zaman Sam'le. Bu arada gittiğimiz yer ters istikamette, öyle mi? Şöyle bakalım, döndürelim. Şurada ne var? Bir şey yok. Güzel, buradan gideceğiz. Hadi bakalım. Tamam hadi. Hadi sen hadi hızlı. Güzel. Buraları artık parçalamaya hiç gerek yok. Şöyle kamera açısı yardım et. Şuradan çıkalım artık, gidelim. Kuşlar. Harikasınız. Ee, buradan daha önce geçmedik mi ya? Geçtik diye hatırlıyorum ama bakalım. Evet evet geçmiştik bak. Orada görev almıştık hatta. Bir dağ adamından. Ee, buraya gidebiliyor muyduk peki? Ondan emin değilim. Bu arada ee, bir dakika. Hop hop yanlış yanlış. Nerede şey sen? Heh. Şöyle. Ee, hop nereye geldim? Bir yere geldik ama bakalım.
Faramir, the orcs have taken the eastern shore. Their numbers are too great. By nightfall, we'll be overrun.
Mister Frodo! It's calling to him, Sam. His eye is almost on me.
A weapon that will change our fortunes in this war.
You want to know what happened to Boromir? The ring drove your brother mad! Mister Frodo? They're here.
Stay here. Keep out of sight.
Take cover!
Evet, çok iyi. Şimdi bizi hala burada tutmaya çalışıyorlar ama Nazgül planlarını bozdu. Osgiliath da bizi e, buldu diyelim. Nazgül yani Kara Şövalye. Güzel. Bir daha. Um, Gollum değil. Sam. En iyisi Sam. Güzel. Um, hadi bakalım. Bu arada K diyor. K ne ayak? Aa, unutmuşum. Sam'in ipi vardı. Güzel. Bir dakika. Bir dakika. Um, şimdi bir daha Faramir olmam lazım. Peki ne yap? Hop, ne oldu? Tamam, çok iyi. Faramir için bir yapboz. Hemen yapalım. Buraları da tamamlayalım. Harika. Yukarı mı gitmem lazım? Büyük ihtimalle. Evet. Hadi bakalım. Şöyle çekelim abi bunu. Şöyle. Peki oradan çıkabilecek miyim? Büyük ihtimalle çıkamayacağım. O yüzden şöyle. Bunu biraz daha itmem lazım. Şöyle hop. Oyun beni düşünmüş gerçekten. Hadi. Biraz daha. Çok iyi. Ee, şuraya mı ateş etmem lazım? <clears throat> Pardon. Evet. Bir dakika. Şimdi. Hadi gençler geçin oradan. Hadi Faramir. Şimdi de burayı, orası kapanıp orası açılacak. Çok iyi. Çok güzel. Aynen öyle. Hop. Orklar.
Ork mu gelecek acaba yanımıza? Hop. Bir şeyler parçaladık. Güzel. Bu arada burada ne var ne yok alalım. Öyle girelim. Aa, yanlış yaptım. Belki de. Yukarı gidiş var. Am, aslına bakarsanız Gollum de bekliyor. Ne yapacağımı bilmiyorum şu an için. Wow, bir tane kılıç. Kılıç bulduk. Onu kıramıyoruz anlaşılan. Aa, acaba sen mi olmam lazım? Sen bir gel bakalım. Bir beraber şuralarda dolaşalım. Evet. Güzel bir şeyler yapıyoruz. Ne yaptığım konusunda hiçbir fikrim yok ama hop. Hadi. Çok güzel. Faramir, bana yardım edebilecek misin acaba? Şuradaki her neyse onu lan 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 lan. Oo, bayağı Rangers abi, çok iyi. Hop hop, bir şey atıyor bana. Tamam bekle. Dur bakalım. Güzel. Ee, dur. Aynen. Yayımızı alalım. Şöyle. Hadi sen. Şunları koymam lazım. Güzel. Ee, bir kılıç bulduk. Burada bir elflik bir şey var. Buralarda şu küçük şeyi alabilir miyim? Aldım. Çok iyi. Güzel şimdi. Ee, Gollum. Aa, ilk defa Gollum'u kontrol ediyoruz. Hadi ama çıkamıyor mu? Wow. Çok iyi. Gollum'un ellerini çözdük kılıçla. Harika. Şöyle şey kaldıracağız. Harika. Hop. Kırdık ama olsun, işe yaradı. Şimdi şunu alalım. Dur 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 Sam. Hah, çok iyi.
Aa, acaba Faramir olabilir miyim? Bu orkları oradan öldürebilir miyim diye bakacağım şimdi. Dur bakalım. Evet. Bir şeyler oluyor büyük ihtimalle. Harika. Çok iyi. Şöyle. Hop hop, orada mavi. Aynen, bu mavi neyse artık onlardan bulunca seviniyorum. Diğerlerinden daha iyi. Şimdi yay. Bu arada bir tane daha Madrid mi? Mag Magritte miydi? Öyle bir şey vardı yanımızda diye hatırlıyorum. O adama ne oldu abi? Hop, harika. Şunu çekeceğiz yolumuzdan, öyle mi? Güzel. Ee, şimdi ilk önce sen. Sonra da sen. Tamam. Hadi sen. Ee, hayır Gollum. Hadi dostum. Hadi harika. Müthişsin. Bu da tepemizde Nazgul gidiyor. Şöyle hop hop. Hayır, diğer tarafa. Diğer tarafa. Aynen öyle. Ee, şimdi. Hadi sen. Şöyle sen bir şey ekecek. Bir şey çıkaracak oradan diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım. Hop hop hop. Niye canım gitti? Wow. Um, bir şey tahmin ediyorum. Ne? O da Faramir. Kesinlikle Faramir. Hop ya bir durun. Adamı yediler abi ya. Yalnız hepsini yumrukladık ha. Elimizdeki şöyle hop. Hop. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi hadi sen bir daha. Sende kılıç var abi. Kullan kılıcı. Tamam, oraya giremiyoruz büyük ihtimalle. Bu ne? Kazabiliyorken kazalım ne varsa.
Tamam, burayı yaptık. Um, peki ne yapmam lazım? Bir tane daha bir şey bulacağım. Peki nasıl bulacağız onu? Kim olmam lazım? Smeagol olmam lazım. Evet, balık tutuyoruz. H'ye bastık. Bir daha H. Hadi, hadi balık. Bir daha H. Çok iyi. Oha, atladık abi. Balık yerine yalnız makine parçası bulduk. Smeagol'ün şansı diyelim. Hadi abi, hızlı hızlı. Yalnız senle giremem oraya. Frodo. Hop hop hop, bir daha. Yanlış yaptık ya. Hadi ka, hadi ka, hadi ka. Hadi. Harika. Şimdi. Hadi bir kez daha Faramir. Atlatalım abi burayı. Bu arada tamam. Hop, elimize kılıcımızı alalım diyecektim ki aldık kılıcı. Şöyle. Um, geçelim. Hadi orklar, gelmediniz bu sefer. Burada bir şey yok. Bak bak bak. Arkada hemen. Bir tane daha. Um, peki nerede abi şey? Bu Nazgül göremedim orada. Ha, buradan sanırsam şöyle elimize yayımızı alalım. Hop, bir ateş. Hop. Güm. Efekt çok iyi olmuş. Faramir hızlı. Hadi dostum. Hop, yanlış. Bir daha. Buraya bir merdiven. Hadi abi. Hop, düştüm. Hadi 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 hadi. Um, şimdi sanırsam buradan ok atacağız diye tahmin ediyorum şu an için. Şuraları parçalayalım. Ne olacak bakalım. Hadi buradan bir şey yapmam lazım. Hadi. Bir şey yapamıyoruz. Şuraya bir girelim. Ne var burada? Güzel. Bir şey yok. Hadi abi. Ne yapacaksan yap. Kim geliyor? Beyler. Sam'le gidelim dedim ki. Şimdi hani bir daha yüzükle uğraşmayalım. Hadi bir şut daha. Hop, yanlış yere. Yanlış yere ok attık. Sorun olmaz umarım.
Release them.
I think at last we understand one another, Frodo Baggins.
Bırakın onları. Çok iyi.
I told Gandalf I would keep you safe. And safe is where I'll keep you. Saruman, a wizard should know better. Come, my friends. The Ents are going to war.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Müthiş bir şekilde elf kontrolü, end kontrol ediyoruz. Isengard'dayız ve burayı parçalarına ayırmaya çalışıyoruz şu an için. Oh. Abi çok güzel. Bu olalım ya, bu daha iyi. Um, alabiliyoruz mu böyle? Çok iyi. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde burayı talan edeceğiz. O zamana dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.